Evet arkadaşlar, beni şimdi iyi izleyin. Romeo yaramazlık yaptığında ona yapacağımız yeni şeylerden biri. Hazır mısın Romeo? Hı, ne yapacaksın bana? İstemiyorum. Geri git. İstemiyorum. Sabit dur, geliyor. Hoş geldin Mucize Uğur Böceği. Biz çok iyiyiz. Sen nasılsın? Hadi o zaman herkes hazırsa başlayalım. Roket gezisi başlasın kertenkele. Hemen başlatıyorum kedi çocuk. Hey çocuklar, ben geldim. Aa, Mucize Uğur Böceği hala gelmedi mi? Hayır, henüz gelmedi. Biz de onu bekliyoruz. Çok heyecanlıyım. Mucize Uğur Böceği'ne bizim şu süper ay roketi göstereceğim. Çok merak ediyormuş. Kara kedi de gelecek miymiş onunla? Bilmiyorum. Belki gelir. Kim merak ediyorsa gelsin. Ben ay roketi harika tanıtırım. Mucize Uğur Böceği değil mi şu gelen? Herkese merhaba çocuklar. Nasılsınız? Hoş geldin Mucize Uğur Böceği. Biz çok iyiyiz. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Ay roketinizi çok merak ediyordum gerçekten. Ve bunu görmek çok istiyorum. Ben sana ay roketimizi tanıtacağım Mucize Uğur Böceği. Kara kedi gelmeyecek mi? Yetişebilirse gelecek. Onu en son şehirde bir sorunu hallederken bıraktım. Antibakla uğraşmak gerçekten çok yorucu. Eminim öyledir. Biz de Romeo ile uğraşırken çok yoruluyoruz. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Bu bizim görevimiz. İnsanların iyiliğini düşünmeliyiz. Kesinlikle katılıyorum sana Mucize Uğur Böceği. Hadi roketi gezmeye hazır mısın? Hem de çok hazırım. Kara kedi de yetişirse gelip görebilir. Roketi sana ben tanıtacağım. Çünkü roketin bütün ayrıntılarını en iyi ben biliyorum. Öyle değil mi çocuklar? Evet, gerçekten öyle. Kertenkele roketin bütün ayrıntılarını bilir. Ama kedi çocuk daha iyi kullanır tabii. Evet, orası da öyle. Hadi o zaman herkes hazırsa başlayalım. Roket gezisi başlasın kertenkele. Hemen başlatıyorum kedi çocuk. Takip edin beni. Burası roketimizin kontrol merkezi. Burada roketi havalandırmak ve bütün aletleri kullanmak için bir kumanda merkezi var. Vay, gerçekten çok güzelmiş. Bizde de böyle bir şey olsa çok işe yarar. Kedi çocuk harika kullanıyorsundur eminim. Evet, sürüş işleri bana ait. Çok iyi kullanırım. İçeriği biraz daha incelemek istiyorum. Vay, gerçekten çok iyi aletler var. Kertenkele, birkaç tane havalı numara göstersene. Tamam bakalım, şimdi senin için kanatları açacağım.
Vay, gerçekten çok iyiymiş. Uçuş için başka neler yapıyorsun? Tekerlekleri indiriyorum böyle. Yani şimdi uçmaya hazır mıyız? Evet, ama tabii yakıtımızı kontrol etmemiz lazım. Nasıl kontrol ediyorsun? Hemen şuradan. Yakıt var mı peki? Evet var. Çok hızlı öğreniyorsun. Evet, ben yeni şeyler öğrenmeyi çok severim. Bu rokete de bayıldım. Bir gün sizinle seyahat etmek isterim ama maalesef bugün değil. Bazı işlerim var. Üzüldüm. İstersen havalanabilirdik. Maalesef bugün olmaz kertenkele ama çok teşekkür ederim. Başka neler gösterebilirsin? Ben bir şeye basabilir miyim lütfen? Tabii şuna bas bakalım ne çıkacak. Şuna hemen basıyorum. Vay! Arkada bir de araç kapınız mı var? Elbette. Çok iyiymiş. Gerçekten bayıldım ben bu rokete. Hey, sizin şarkınız çalıyor. Evet, en sevdiğimiz şarkı. Gerçekten çok iyiymiş. Biraz da dışına bakalım mı? Tamam hadi. Wow, kocaman bir roket. Bununla havalanmak harika olabilir. Kara kedi bunu görmeliydi. Çok şey kaçırdı. Hiçbir şey kaçırdığımı zannetmiyorum. İşte geldim, yetiştim. Ah kara kedi hoş geldin. Şunu görmen lazım. Wow, ne kadar havalı bir roket. Çok güzelmiş gerçekten kertenkele. Teşekkür ederiz kara kedi. Çocuklar aşağıda. Hadi onların yanına inelim. Roketiniz bir harika arkadaşlar. Bayıldık biz bu rokete. Evet, gerçekten çok güzel, öyle değil mi? Bizim de bir tane olsa hiç fena olmazdı. Kesinlikle hiç fena olmazdı. İstediğiniz zaman bizimkini ödünç alabilirsiniz arkadaşlar. Size öğretiriz. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Hem işinize yarayacak o kadar çok alet var ki içinde. Bir tanesini belki gösterebilirdim ama şu an üzerinde uygulayacağımız kimse yok maalesef. Romeo yaramazlık yaparsa sizi çağırır gösteririz. Bu Romeo'yu gerçekten merak etmeye başladım. Bunlar arkadaşlarımız Mucize Uğur Böceği ve Kara Kedi. Sizin adınızı daha önce de duymuştum. Siz de pijamaskeliler gibisiniz. Biz de senin adını daha önce duyduk Romeo. Hem de hiç iyi olmayan şekillerde. Sonunda seninle de tanıştık Romeo. Demek o kadar ünlüyüm ha? <laughs> Benden bahsediyorsun herkese.
Evet Romeo, yaptıklarınla o kadar ünlüsün ki herkese senden bahsediyoruz. <laughs> Çok komiksin kedi çocuk. Ah, bakın aklıma ne geldi. Biraz önce demiştik ya nasıl kullanacağız diye. Şimdi size göstereceğim. Orada sabit kal Romeo. Bekle, geliyorum. Ne? Ne? Ne yapacak bana? Ne yapacak bana? Söylesene. Ne yapacak bana? Evet arkadaşlar, beni şimdi iyi izleyin. Romeo yaramazlık yaptığında ona yapacağımız yeni şeylerden biri. Hazır mısın Romeo? Hı, ne yapacaksın bana? İstemiyorum. Geri git. İstemiyorum. Sabit dur, geliyor. Ah, bana ne oldu? Bana ne oldu? Bana ne yaptınız? Ey, bu halimde ne böyle yumuşacık sinir bozucu bir şey oldum. Kedi çocuk, bana ne yaptın? Hemen beni düzelt. Kedi çocuk, hemen beni düzelt. Hemen. <laughs> İşte bu gerçekten çok iyiymiş. Harika bir şeymiş bu. Buna bayıldım. Kötüleri durdurmak için kullanılacak harika bir alet. Bunu antibak üzerinde de kullanabiliriz belki. Gerçekten. Belki de onu sadece burada durdurabilir. <laughs> Gülmekten konuşamıyorum. <laughs> Beğendiniz mi bakalım? Hep Romeo yeni icatlar yapacak değil ya. Bunu da biz keşfettik. Romeo'yu durdurmak için ama maalesef çok kısa süreli. Sadece bir dakika sürebiliyor. Bence gayet yeterli. Biz o sürede zaten her şeyi yoluna koymuş oluruz. Kesinlikle yeterli bir süre. Bir dakika sonra eski haline mi geliyor yani? Evet, tam olarak bir dakika sonra eski haline gelecek, merak etmeyin. Bu sadece biraz zaman kazanmak için. Pijamaskeliler, beni rahat bırakın. Şu halime bakın. Pijamaskeliler, beni ne hale soktunuz. Çabuk beni rahat bırakın. Çabuk beni eski halime getirin. Ha, hey, hey, bana bir şeyler oluyor. Eski halime mi geliyorum? Ne oluyor? Heh, işte eski halime geldim. Sonunda. Kedi çocuk, sana göstereceğim ama hemen gitmeliyim. Git tabii. Yoksa bir dakika daha o hale gelebilirsin. Kedi çocuk, Romeo'yu fena korkuttun. <laughs> Belki bunun yüzünden birkaç gün bizle uğraşmayabilir. Rahat ederiz. Pek sanmıyorum ama umarım dediğin gibi olur baykuş kız. Evet arkadaşlar, nasıl buldunuz? Gerçekten her şey çok güzel. Bütün çalışma şeklinizi beğendik. Evet, gerçekten çok güzel. Sizinle ortaklaşa çalışma yapmak isteriz. Her zaman yardımınıza geliriz. Çağırmanız yeter. Siz de bizi çağırırsanız biz de her zaman geliriz pijamaskeliler. Evet, kesinlikle her zaman. Kara kedi, artık gidelim mi? Ne dersin? Şehirde bakalım huzur ortamı var mı? Bir sorun varsa hemen müdahale etmeliyiz. Çok fazla uzaklaşmamız hiç iyi olmaz.
Çok haklısın Mucize Uğur Böceği. Hadi hemen gidelim. Arkadaşlar, her şey için teşekkür ederiz. Biz de sizi şehrimize bekliyoruz. Hoşça kalın. Güle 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 güle, yine bekleriz. Vay be, harika bir gün oldu değil mi arkadaşlar? Romeo nasıl oldu öyle? Evet, çok komik oldu gerçekten. Çok yorucu bir gündü. Romeo'yu küçültmek ve yumuşacık yapmak beni yordu. <laughs> Aklıma geldikçe gülüyorum ya. Bence de çok komikti. Hadi görüşürüz.